Merhaba arkadaşlar, bugün size tanıtacağımız oyuncağımız küçük el süpürgemiz. Oyuncağın kutusu bu şekilde. Hani görsellerdeki kutunun büyüklüğüne aldanmayın. Gerçekte süpürgemiz şöyle bir karış kadar bir oyuncak. Ee, bu hem sesli hem e, görüntü ışığı var. Şurada toz haznesi var. Buradaki tozlar şöyle bastığımızda hareket ediyor. Şu şekilde sapını yapmışlar süpürgenin. Biz bantladık tabii bunları çünkü yerinden kolay çıkabiliyor. Boyu kısa. Yani çok yukarıya kaldıramıyoruz tabii. Biraz çocuğun eğilerek süpürmesi gerekiyor. Böyle sap yapmışlar taşınması için. Şöyle üç adet pille çalışıyor. Kutunun içinde yok tabii pili. Ama kızım sevdi. Gayet şirin. Sesi de gayet gerçekçi. Ebat olarak küçük olması zaten bunu bilerek alıyoruz. Biz bunu Samatlı oyuncaktan aldık. Fiyatı da gayet uygundu. Biz memnunuz. Almak isteyenlere tavsiye ederiz.